Değerli arkadaşlar, bugün sadece bir futbol kulübü başkanının adliye koridorlarındaki hikayesini konuşmayacağız. Bugün sporun, siyasetin ve yargının nasıl iç içe geçtiğini, Türkiye'de itibar kavramının nasıl bir silah olarak kullanılabileceğini ve yüz on sekiz yıllık bir camianın neden yeniden bir savunma hattı kurmak zorunda kaldığını konuşacağız. Sadettin Saran olayı ilk bakışta bir uyuşturucu soruşturması gibi görünse de, perdenin arkasını araladığımızda karşımıza çıkan manzara çok daha karmaşık ve çok daha derin. Süreç, Aralık ayının ortasında Saran'ın evi aranırken başladı. Saran, kaçmak yerine "Döneceğim, çekinecek bir şeyim yok" dedi ve dediğini de yaptı. İki buçuk saat ifade verdi, kan, idrar, tırnak ve saç örneklerini sundu. Buraya kadar her şey hukuki bir prosedür gibi görünebilir. Ancak asıl tuhaflıklar burada başlıyor. Dosyada gizlilik kararı varken bir kulüp başkanının özel hayatına dair mesajların medyaya servis edilmesi ne anlama geliyor? Videoda da vurgulandığı gibi, eğer amaç sadece bir uyuşturucu soruşturmasıysa, özel hayatın bu şekilde deşifre edilmesi hukuka mı hizmet eder yoksa itibar suikastına mı? Burada kritik bir detay var. Saran'ın kendi yaptırdığı bağımsız testler ile dosyaya giren bulgular arasındaki çelişki. Eğer bir insan suçlu olduğunu bilse, neden kendi rızasıyla gidip ikinci bir test yaptırıp kendini riske atsın? Bu, akla yatkın bir mantık değil. Peki, neden Sadettin Saran? Gündemi biraz geriye sardığımızda Saran'ın profili bize bazı cevaplar veriyor. O, sadece bir iş insanı veya başkan değil, aynı zamanda yüksek sesle eleştiri yapabilen bir figür. Hatırlayın, yayın ihalesinin Katarlılara verilmesini Katar vatandaşı mı olalım diyerek eleştirmişti. İmam Hatip okullarının sayısındaki artışa karşın eğitim kalitesine dair Milli Eğitim Bakanlığı'na sunduğu raporlar hala hafızalarda. Bugün Türkiye'de futbol asla sadece futbol değildir. Aziz Yıldırım'ın üç Temmuz sürecine atıf yaparak söylediği, o günkülerden daha güçlüler, bütün tarikatların içindeler uyarısı veya Ekrem İmamoğlu'nun takımlarınız ellerinizden gider çıkışı, bu operasyonun zamanlamasıyla birleşince toplumda yine mi bir kumpas süreci sorusunu doğuruyor. Konuşmamızın en can alıcı noktalarından biri ise sistemdeki sızıntılar. Tam da bu soruşturma sürerken Siirt'te ortaya çıkan uyuşturucu testlerini para karşılığı değiştirme skandalı aslında meselenin vahametini gösteriyor. Bir laboratuvar raporu bir insanın özgürlüğünü ve haysiyetini belirliyorsa ve bu raporlar manipüle edilebiliyorsa kimin gerçekten suçlu olduğu sorusu ikincil kalır. Asıl soru sisteme nasıl güveneceğimizdir.
Aynı gün içinde uyuşturucu suçlularının da bulunduğu elli bin kişilik bir affın resmi gazetede yayınlanması ise tam bir ironi. Bir yanda yüz on sekiz yıllık camianın başkanını madde kullanımı iddiasıyla adliyeye çekerken, diğer yanda binlerce suçluyu tahliye etmek, kamuoyu vicdanında nasıl bir karşılık bulur, bunu hepimiz biliyoruz. Gündemi meşgul eden bu olayda ilginç bir kırılma yaşandı. Ezeli rekabetin taraftarları bu kez birleşti. Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı ve Trabzonsporlusu bu mesele uyuşturucu değil, bu bir operasyon diyerek Saran'ın yanında durdu. Bu toplumsal refleks, halkın adalet duygusunun ne kadar zedelendiğinin ve satranç tahtasındaki hamleleri artık ne kadar iyi okuduğunun bir kanıtıdır. Saran'ın adli kontrolle serbest bırakılması bir son değil, sadece bir başlangıç. Haftada iki gün imza verecek, yurt dışına çıkamayacak. Belki de bir sonraki seçime girmesi engellenmek isteniyor, belki de Fenerbahçe üzerinden bir dizayn çabası var. Ama şunu unutmamak gerekir. Türkiye'de futbol kulüplerini kontrol etmeye çalışmak her zaman ters tepen bir silahtır. Sonuç olarak dostlar, Sadettin Saran olayı bize gösteriyor ki Türkiye'de başarılı ve muhalif bir figürseniz her an perde arkasında hazırlanan bir senaryonun parçası olabilirsiniz. Ancak gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Şerefli savcıların ve bağımsız hukukun vereceği karar ne olursa olsun, halkın vicdanındaki mahkeme çoktan kuruldu. Eğer bu gerçekten bir temizlik operasyonuysa, uyuşturucu baronları nerede, üreticiler nerede? Neden hep vurgun yiyenler değil de vitrindeki isimler konuşuluyor? Bu soruların cevabını aldığımızda gerçek adalete de yaklaşmış olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek günler hepimize daha şeffaf ve daha adil bir Türkiye getirsin. Hoşça kalın.